Eğer sen de günlük 120 pound İngiltere'de eBay'de kazanmak istiyorsan videoyu sonuna kadar izle. İlk önce senin için hazırlamış olduğumuz özel ücretsiz araştırma yazılımı beta sayfasına ulaş. Piyasada anlık en çok satan ürünleri bulduktan sonra yapman gereken tek şey sanki bu ürünler sende varmış gibi eBay platformuna yüklemek. Bakın şu an 3000'e yakın neredeyse 24 saatte 8 tane satmış. Bakın bu ürün şu an 119-120 pound'a eBay'de satıldı. Ve aynı ürün şu an eBay'de Amazon tarafından gönderdiğimizde 83.32 exclude VAT. Ve ürünün satış fiyatı, ürünün toplamı ve bize kalan kar. Eğer 22 pound bir satıştan full kar yaparsanız Türkiye'de şu an neredeyse 400 Türk lirasına yakın bir para kazanıyorsunuz. Eğer sen de sıfır sermaye ile eBay Dropshipping'e başlamak istiyorsan aşağıdaki linkten bizlere ulaş ve sen de kazanmaya başla.